Lucescu nasıl tek başına kaldı? Süper Lig'de 2002-2003 sezonu 5 yabancı antrenörle başladı. Galatasaray'a 3. yıldızı taktıran Lucescu, koltuğunu Fatih Terim'e bırakıp 7 yıldır şampiyon olamayan Beşiktaş'a imza attı. Lucescu'nun vatandaşlarından Mihai Stoichita Ankaragücü'yle, Gheorghe Multescu da Gaziantepspor'la anlaştı. Samsunspor ve Fenerbahçe ise önceki sezonu tamamladıkları Jor Jovanovski ve Werner Lorant'la devam kararı aldı. Yabancı hocalar için yaprak dökümü Aralık ayında başladı. 6-0'lık derbi zaferinden 33 gün sonra Lorant'la yollar ayrıldı. Ertesi gün Samsunspor Makedon antrenörünü görevden alırken ay sonunda bu kez Gaziantep'te bir değişim yaşandı. 14. haftaya lider Beşiktaş'ın 2 puan arkasında ve namağlup giren takım sonraki 4 maçta 1 puan toplayınca Multescu istifasını açıkladı. Devre arasında bir ayrılık da başkentte yaşandı. Ligin ilk yarısını 8. sırada kapatan Ankaragücü Tevfik Lav'la anlaştı. Bu ayrılık sonrası ligde tek yabancı olarak Lucescu kaldı. Türkiye'deki ilk yenilgisini Mart ayındaki kupa maçında Gençler Birliği'ne karşı alan Beşiktaş, ertesi ayda Diyarbakırspor önünde ligdeki tek mağlubiyetini tattı. Baştan sona üstün götürdüğü sezonun sonunda Rumen antrenör üst üste ikinci kez şampiyonluk kupasını kaldırdı.